Hayatın temposu hızlandıkça duygularımızla baş etmek, stresle mücadele etmek ve motivasyonumuzu korumak her zamankinden daha önemli hale geldi. Peki siz bu yoğun akışta kendi duygusal dayanıklılığınızı ne kadar tanıyorsunuz? C G S Center Business Academy paydaşları tarafından tasarlanan bu eğitim tam da bu sorunun cevabını bulmanız için hazırlandı. sekiz modülden ve bir özel mindfulness bölümünden oluşan bu program size sadece teorik bilgi değil, hayat boyu kullanabileceğiniz pratik beceriler kazandırıyor. Bu yolculukta özdeğerinizi yeniden keşfedecek, öz kontrolünüzü güçlendirecek ve duygusal zekanızı geliştirerek kendinizi daha iyi tanıyacaksınız. Eğitim boyunca günlük hayattaki ve iş hayatındaki zorluklar, çatışmalar ya da belirsizliklerle nasıl başa çıkacağınızı ve bu durumlar karşısında kolayca uygulayabileceğiniz araçları keşfedeceksiniz. Örneğin, Pomodoro tekniği ile odaklanmayı, zaman bloklama yöntemiyle üretkenliği, Eisenhower matrisi ile öncelik yönetimini yeniden tanımlayacaksınız. Bu teknikler sadece daha verimli çalışmak için değil, daha huzurlu bir yaşam sürmek için de oldukça önemli. Aynı zamanda iletişiminizi dönüştürecek güçlü beceriler de edineceksiniz. Örneğin empati kurmak, aktif dinlemek ve ben diliyle kendinizi ifade etmek. Tüm bunlar hem işte hem özel yaşamınızda daha güçlü ilişkiler kurmanızı sağlayacak. Ve unutmayın, bu sadece bir eğitim değil, bu bir farkındalık ve dönüşüm yolculuğu. Kendinizi daha iyi tanımak, duygularınızı yönetmek ve yaşamınıza dengeyi yeniden davet etmek için ilk adımı atın. Hazırsanız gelin bu dönüşüm yolculuğuna birlikte çıkalım. Çünkü daha dayanıklı, daha farkında ve daha dengeli bir yaşam sizinle başlıyor. Duygusal dayanıklılığınızı güçlendirmek ve bu dönüşüm yolculuğuna adım atmak için hemen şimdi eğitimimize C G S Center Busak nokta net adresinden ulaşabilirsiniz. Kendinize bu alanı tanıyın çünkü değişim ilk adımı atmakla başlar.